Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grandpa tam sürüm nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen Google'da girelim. Herkes Chrome'dan indiriyor zaten. Google nerede lan? Google. Tamam. Google'a girdik. Bu ne lan? Bir bakalım şuna. Tamam, yürü git. Arkadaşlar şimdi buraya Style nedir falan filan. Kim yazdı lan bunları? Ben yazmadım. Ben yazdım. Neyse. Buraya Grandpa indir diyoruz. Buna basıyoruz arkadaşlar. En başa çıkana basıyoruz. İndir diyoruz. Android için Android Pudding diyor. İndir dedik. Evet. Şimdi Google'dan çıkabiliriz. Arkadaşlar dosyamız indi. Şimdi dosya yöneticisine ya da indirmelere giriyorsunuz. İkisi de olabilir. Ben genelde dosya yöneticisinden indiriyorum. Dur lan. Tamam, basalım şuna. Şimdi download diyoruz. Grandpa. Okey abi. Yükle dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamamız indi. Ne oldu lan buna? Sesimi kapatmış. Tamam. Şimdi Grandpa uygulamamıza giriyoruz. Biz bana kesin zaten. Neyse boşver. Gördüğünüz gibi almayacağım nasıl? Diyeceğim dedim de. Gördüğünüz gibi bildiğiniz Grandpa oyunu karşınızda. Dur lan, niye açılmıyor bu? Evet, görüyorsunuz. Şuradan dedemiz bakıyor salak salak. Start game diyoruz. Bakalım çarşıda ne varmış. Bunlar varmış falan filan işte. Kick me, bu ne? Arkadaşlar bu oyun Android'den ya da her oyundan kalktığı için şu an piyasada değil bu oyun. Belki gelecekte piyasada olabilir. Burada hiçbir şey olmuyor, ben biliyorum zaten. Şuradan yeşil anahtar çıkıyor arkadaşlar. İşte oyunumuz böyle. Gördüğünüz gibi. Ben oyunun gördüğünüz gibi yeşil anahtar burada. Arkadaşlar evinin hileyle göstereceğim. Zaten yüklü bende. Bir sonraki videoda evinin hileyi de göstereceğim. Arkadaşlar bir de ben uzun süre video göndermeyeceğim. Çünkü yaylaya gideceğim. Yayla video gelmeyecek biliyorsunuz, yayla internet olmuyor. Evet, Grandpa amcam geldi. Hocam sen nereden geldin? Arkadaşlar oyunumuz böyle. Bilenler de indirir galiba. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, kesinlikle like atmayı unutmayın. Görüşürüz.